Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı?
Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkmaya başladık, daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçların bazıları dayanıklı.
Tuvalet gene tıkalı, nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürtük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam. İki gün karantina yapıyorsun, çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye. Kapalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Komutanım uzun dönemler yapıyor, sen de biliyorsun, her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen
Sen ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına. Çıkmıyor ki, ne yapacağım ben bunu? Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak, hastayım ben geziyor, şarjınızı kilitleyecek. Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet ne güzel ailece hep beraber vakit geçireceğiz.
Şahane olacak. Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi diyeceksin?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yap.
İzlemiyorsan
İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu.
o zaman önce aç sonra kapat.
Kapat.
Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum hadi. Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya.
Sadece süpüreceğim. Ay oğlum ben çok kötü oldum böyle. Ya anne zorlama kendini bak, kalbim var. Tutacağım. Tutacağım. Şekerim var. Olmaz. Tutacağım.
Kolesterol.
Gözler kararıyor. Aa öldü. Oğlum ambulans ambulans yok.
Alo.
yüz on iki babaannem tut tut. Aba, şey ambulans mı? Acil bir teyzeciğim yok yok ölmemiş.
Teyze.
Sadece bayılmış çok sıvı kaybettiği için. Bir su içirelim ağzını açıp da. Ağzı açılmıyor. Bir yardım eder misiniz aşağıdan? Hadi. Üç deyince. Öyle olmaz. Ben bir de tornavidayla deneyeyim şuna. Yok. Bunu açsa açsa. Ne yapsak ağzını açamadık İmam Efendi. Aç şunun ağzını, yap şovunu hadi. Açamazsınız tabii. Çünkü bu orucunu vermeyen mümin. Mümin! Orucun bitti. Ağzını açabilirsin. Holey!
Ve Ruslara savaşı kaybediyor. Hangi padişahtı o çocuklar hatırlayın.
Hocam ananız padişahtı.
Sen şakacısı.
<laughs>
Esra sen bilirsin kızım, hangi padişahtı?
Çocuklar hani derste kullanmıyorduk, teneffüste kullanıyorduk.
Neyse ikinci Murat.
Hocam bir duyuru yapacaktınız.
Heh, bu arada Nisa arkadaşınız gebelik testi yaptı, teneffüste pozitif çıktı.
Bu arada hocam üç hafta önce sizin derste seviştiğimiz için de çocuğa sizin adınızı verdim.
Çok gurur duydum. Ben de zaten evden bugün sizlere bunu kutlamamız için içki de getirdim. Müzik de açayım. Sokarlar derse. Kutlayalım hadi. Hey!
Hocam bu ne gürültü ya, ayıp değil mi?
Kusura bakmayın müdür bey.
Böyle bir günde okul müdürü çağrılmaz mı ya? Ver ver. <laughs> Erdi! Ulan baba oluyor. Neyse bir daha tutturmazsın grup yapalım grup yapalım diye. Ulan eşek. <laughs>
Baba, senin öğretmenlik yaptığın okulda böyle mi?
Tabii oğlum aynı böyle. Hatta gel şu kokoları gramlık paketleyelim de okulda çocuklara satarım, ek ders olur. <laughs> Saçmalama amına, böyle okul mu olur?
Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam tamam siz başlayın, ben geliyorum.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o, hadi.
Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım, geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım, geliyor.
Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel, sonra boğulursun, hadi kalk.
Geldim abi, başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak, baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi.
Hadi baba. Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi çok ağırsın, yardım et biraz hadi. Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin.
Hadi ezan okunacak, al bak, al hadi pipet koydum, hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadığını? Asalım şunları.
Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın hocam.
Kızım şu çamaşırları asıvereyim balkona be.
Ya hayır anne, buraya asma. Daire beşten Sarkan doksanlar yapıyor. Başka bir yere as. Dans ediyorum ben.
Allah Allah.
İyi arka balkona asayım o zaman. Oğlum çekil de şu çamaşırları asıvereyim köşeye hadi. Hayır anne buraya asma ya. Daire üçün performansını dinliyorum. Zaten küçücük balkon, dans edemem. Başka yere as. Allah Allah, nereye asacağım ben bu çamaşırları ya?
Burası olmaz. Yönetici saz çalıyor, onu dinliyoruz.
Bu ne ya? Her odada farklı müzik türü, festival gibi.
Al bu afişten bak. Rapçilerin orası müsaittir. Orada yer bulursun. Onlar kafa sallar sadece.
Oğlum şuraya çamaşır asayım, engellemez değil mi seni?
Olmaz anne, babaannem orada breakdance yapıyor.
Çıkar çıkar.
Baba geldi. Şşt.
Anam ameliyatlı yerim.
Hoş geldin. Ah! Ameliyatsız yerim. Kimsin sen? Göster yüzünü.
Uyuyorsun. Ve ben çayın altını kapatmaya geldim.
Hayır uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum sadece.
Çekil şunun önünden.
Hayır. Al bakalım.
Oh.
Zehirli kılıcımın tadına bak.
Oh, ameliyata gün aldığım yer.
Kimsin sen? Hanım? E uyuyorum, boşa yanıp duruyor Allah Allah ya. Gelsin ama inanılmaz iyi anlaşacaksınız.
Tamam güzelim, getirdin tanıştırmaya işte, bırak tanışalım bakalım ne olacak ya.
Biz geldik, merhaba.
Merhaba Gülşah, Taner hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Taner ben. Ben de Bora, memnun oldum. Buyurun buyurun.
E Taner, işler nasıl şirkette?
Valla Sinem, şirket durgun bu ara.
Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e.
Meslek ne hacım, ne iş yapıyorsun? Hacım ben...
Taner özel bir şirkette.
Ben kendim söyleyemiyor muyum?
Tabii söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söylesin.
Özel bir şirkette yazılım mühendisi.
Söyle bakalım. Hadi bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. Ha.
Ben de antrenörüm. Spor salonunda falan çalışıyorum.
Ha, hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş.
Allah Allah, ne bu ya, ne biçim davranıyorsun?
Ay bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı da.
Ya siz bir bizi rahat bıraksanız da bir alışalım, bir konuşuruz yani.
Uyku mu geldi senin?
Allah Allah, hayret bir şey ya.
Benimki de huysuzlandı. Ne oldu? Gel bakayım, altını mı ıslattın sen?
Bir şey ya. Ne yapıyorsun o?
Yo, altın kuru senin, ne oldu ki acaba?
Aa, o zaman diş çıkarıyor ondan. Hmm. Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsunuz.
Aa doğru, dur emziğini vereyim şunu.
Hala... Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Taahhüt bitmediği için dört yüz lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz.
Tamam.
İndirimlerin farkı olan iki yüz T L daha ödemeniz gerekecek.
Tamam, başka bir şey yok değil mi?
Ekipmanları getirdiniz mi?
Aha, getirdim, hepsi burada, tamam. Buyurun.
Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok mu?
Oha, alt tarafı tel ya.
Onun için de bir dört yüz elli T L fark ödemeniz gerekecek.
Ha bir de ben aboneliğinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. on bin lira, o da var. Onu da yazalım.
Ya ben
Size güvenip bu sene düğün yapacaktım. otuz sekiz bin altı yüz lira benim ödemem var. Beyaz eşya falan, onu da yaz.
Ya ben de bizim kızı özel üniversiteye yazdırdım yani.
Yani yirmi altı bin lira onun taksidi var, onu da ekleyelim.
Ulan koskoca şirket benim otuz dokuz liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda yetmiş altı bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta
Ha, bir gigabyte ver hadi, ver.
bir gigabyte hediye edelim hadi.
Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi iki gigabyte'e çeker mi? Ne dersin?
Abicim, ablacım, naz yaptığım yok.
Ha?
İnternet çekmiyor.
Müdür bey, pezevenk buldu madeni, yoldukça yoluyor vallahi. İyi hadi beş gigabyte'e çeksin artık şu interneti ama kimse...
Çok sıcak. Bir tanem. Bir tanem lütfen bir dur, kırk derece zaten hava, ne olur ya.
Ya biraz sarılayım şöyle, özledim hadi.
Ya lütfen, zaten sıcak, bir de seninle uğraşmayayım, bir dur bir hadi.
Ya kaçma, gelsene biraz sarılacağım, alt tarafı canım istedi işte.
Bir tanem lütfen, tamam çok ateşlisin ama şimdi değil, lütfen git sarılma ya.
Tamam o zaman biraz elini tutuşalım. Gel, gel
bir. Bir tane tamam. Akşam sarıl ne olur, şimdi değil. Abi nefesim bile boğuyor ya, lütfen. Sarılacağım. Bana asla sarılamazsın. Ya bırak vıcık vıcık elin ya, elin yanıyor Allah. Baba çok güzelmiş, bunu alalım mı ya ha? Ne kadarmış şu? iki yüz. Biraz pahalıymış. De neyse tamam, beğendiysen alalım oğlum. Aslan babam benim, çok teşekkür ederim ya.
Beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin?
Oldu anne, oldu, çok sağ olun vallahi.
Ha iyi. Ama bak unutma. Bak baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Varı yoğu hep size ya. Bak adama. Bak üç yıldır aynı kazağı giyiyor. altı aydır aynı sandviç yiyor. beş yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor. Bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım, param harcanmasın. Çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları hep hatırla.
Ya ben de bu ceketi alayım bari ya, indirime girmiş yetmiş lira, hiçbir şey.
Çok mu beğendin?
Beğendim, güzel valla. Varsa beğendiğin bir şey sen de al.
Yok ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak, dört yıldır aynı tülbenti takıyorum. yedi yıldır K P S S'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bak otuz sekiz yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama.
Ben konsere gidince bu da alındı tabii.
Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var.
Tamam, çok takılma kelimelere. Neyse ondan sonra...
Olsun, kimse bana bu diyemez.
Al dedim bu. Ne oldu, bir şey mi eksildi?
Kankacığım biz kalkalım artık.
Sizle ne alakası var kardeşim? Biz kendi aramızda tartışıyoruz, sen boş versene.
E, aynı ortamdayız hani, tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle.
Alakası yok abi, sen rahatına bak ya, biz tartışırız, ne varmış yani?
Yok be, siz takılın, ne olacak?
Öyle mi? İyi, kalk hayatım. Bunun normali bu abi, sen oyna ya. Ne diyorsun kızım sen, bir daha söyle bakayım.
Bak sen bana kızım diye hitap edemezsin piç kurusu. Affedersin küçük or...
Ne dedin duyamadım, bir daha de.
Ne? Aa! Ana adamı vurdu manyak!
Allah Allah kardeşim, ben öldüm diye siz niye geriliyorsunuz? Siz oynayın Allah
Ya siz niye geriliyorsunuz? Oynasanıza hadi
ya ana. Oyna oyna. Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo!
Ne demek ilerleyemiyoruz? Nasıl ilerleyemiyoruz?
Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he.
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki?
Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he?
Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da.
Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşı, kafa gitti gene.
Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka, gelsin tabii.
Merhaba bir tanem. Oh Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız.
<laughs> Aynen gene sapız ya.
Ya
Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın?
Dün depremi hissettiniz mi?
Ben altıma sıçtım.
Aynen, ben direkt çıktım apartmandan. Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri.
Doğru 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 aynen.
Aynen, kesin. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki...
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
E Kemal, evlenmeyi falan düşünüyor musun?
Vallahi yani.
Sen evlenemezsin bence.
Haklısın, doğru, haklısın. Haklı.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın.
Haklı, haklısın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın. Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şu.
Siparişleri getirdim gençler. Hakan abi biz sandviç sipariş etmedik ki.
Biliyorum.
Niye vermediniz? Oğlum kaç gündür merak ettim sizden sağlıksız beslenmiyorsunuz falan diye.
Sağ ol abi, çok düşüncelisin.
Cemil, o bornozundaki salça lekesi ne kardeşim?
O mu? O şey... Ee...
Çekil, çekil bakayım.
Dur Hakan abi bir saniye. Murat! Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi, yanlış anladın. Hem de Cemil'le ha?
Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın, müsaade et. Abi bak iki dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani, ne yapalım?
Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğrenci dediğin içinde ne olduğunu bilmediği şeyleri yer. Haksız mıyım Cemil?
Haklısın abi de.
Yazıklar olsun. Buraya noodle'la geldim. Bozuk kapınızı tamir ederiz diye. Karşılaştığım manzaraya bak.
Hakan abi kafandakini çıkartır mısın ne olur? Üzüleceğim üzülemiyorum. Mario'nun yediği mantara benziyor.
Bir daha aramayın bizim dükkanı. Al magnetimi de alıyorum.
Bu gönderdiğim duayı doksan altı kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş.
Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü.
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok.
Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun üç aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş mi miş muş. Baba hadi para ver de çıkayım ben ya. Ne parası oğlum, daha dün verdik ya para. E bitti o dündü. Bitti ha?
O halde nefeslerimizi tutalım çünkü kardeşin geliyor. Kardeşin tutumlu, ailesini düşünür. Para harcamak yerine para biriktirir. İşte ideal bir evlat.
Mat bir eksi üç net. Biyoloji eksi altı. Erzurum kar yağışlı eksi yedi. Yok baba sayısala yeteneğim yok, yapamıyorum
O halde halanın oğlu Ozan geliyor. Ozan sıralamada ilk ondan düşmüyor. Sayısal olmasına rağmen tarih ve coğrafya sorularını da yanıtlıyor. Senin aksine ondan derece bekleniyor.
Anne yiyemeyeceğim, doydum ya, al şunu. Tabii yemezsin.
Çünkü siz yokluk görmediniz. Oysa biz yokluk gördük. Saatlerce ekmek sırasında bekledik. Siz şımarık büyüdünüz. Bizler gaz lambasında ödev yapardık. Heh, okuyacak bir şeyler bulmak için trendekilere hey bize gazete atın diye bağırırdık.
Ya yer yok, alacak yer yok.
O halde Afrika'daki aç çocuklar geliyor.
Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık.
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi kırk dakikadır. Başarılı olabilmeniz için kırk dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım.
Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım.
Ben seninkini içmek istedim.
Ne saçmalık, senin de var ya.
Kötü mü yaptım yani? Al.
Niye benimkini içiyorsun?
Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim.
Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
E değil tabi, dur kapatayım. Ah
Yok izlesen, ben zaten çamaşır asacağım.
Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben... Hayatım iki hafta görüşmüyoruz, bari şöyle yanıma gel ya. Hayatım sosyal mesafe biliyorsun, bak yarım saatliğine görmeye geldim seni, pişman etme. E, özledim be gülüm, bir sarılayım şöyle. Hayır sarılmak yok. Bir öpüşelim, koklaşalım. Olmaz, öpüşmek yok. Oo bu nasıl ilişki, iyice şeye döndük.
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Buluruz her kaybolur zaman,
Yavaş, canım yanıyor. Ne yapıyorsun lan?
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çık.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı? Hadi çıkayım artık lütfen. Oğlum çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani. Ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha? Şimdi de huzurlarınızda... Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He? Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti. Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardık? Efendim hot geldiniz, ne arzu ederdiniz? Cips, jelibon falan donat işte. Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya. Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa. Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri. Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim? Ne? Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde beş dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz.
En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil.
O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek.
Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Güzel he tadı. Bak mağazaya gittiğimizde evde ne anlaştıysak onu alacaksın, tamam mı? Söz ver.
Evet baba ve sözümde durmam gerek. Çünkü sözümde durmazsam yalancı biri olurum.
Evet.
Devam. Yalancının mumu yatsıya kadar.
Aferin, doğru.
Nasıl olsa yalancıyı si...
Ne? Sevmez kimse yani yalancıları. Hadi gidelim.
Mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Bizim çocuk şey...
Zahmet etmeyin Ercan Bey, beyefendiyle ben ilgilenirim. Buyurun, ürüne getireyim size.
Ne oluyor lan? Evet, evde anlaştığımız ürün e, budur. Fakat beni dükkana girdiğimiz andan itibaren parlaklığı ve cazibesiyle baştan çıkartan bu ürünü almak istiyorum.
Ama oğlum evde öyle anlaşmadık hani.
Bunu bir tamam olarak kabul ediyorum. Çünkü kimse kendi çocuğunu bir teknoloji mağazasının zemininde salya sümük ağlayarak görmek istemez. O yüzden hemen bunun yanında almamız gereken diğer donanımları